Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapmakta olduğum küçük bir çantanın sapını tanıtmak istiyorum. Diğer adıyla bu sapa hapishane işi de diyorlar. Çok beğendiğim bir sap modeli. Çünkü tok oluyor. İçi her zaman dokurken kendi kendine dolduruyor. Gördüğünüz gibi bastırsanız bile sıkı, dolgun bir sap modeli. Bunun yapılışını anlatacağım size bugün. Ben makrome ipi kullandım. Kalın pamuklu makrome olarak geçiyor. Şöyle lila rengini yapmaktayım. Bugün size bunun ikincisini yaparken anlatayım. Yapımında kalın olduğu için dört ya da dört buçuk numara tığ kullanıyorum. Yalnız ben biraz sıkı tuttuğum için e, benimkisi üç buçuk gibi bir şey de olabilir. İsteyenler, bol tutanlar üç buçuk da kullanabilir. Bu sapın yapılışında şöyle bir ayrıntı vereyim başlangıcında. Eğer kalınlığını ayarlamada kaç ilmek yapmak istiyorsanız, mesela ben bunu altı ilmekte yaptım ama altı ilmek yapmak istediğim için beş zincirle başladım. Çünkü şu kısmını, gördüğünüz şu kısmını bağlarken bir ilmek artıyor sayısı. Bu yüzden her zaman yapmak istediğinizden bir küçük başlangıç yapın. Bir sayı az olsun. Şöyle yaparken bir kısımda ip bırakıyorum dikiş payı için. Şöyle küçük bir ip bıraktım. Başlangıcımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ben beş ilmek çekiyorum. Bunu altıya tamamlayacağım çünkü. Bir tane de çekiyorum. Bunu altıncıya dönüş için o alt sayılmayacak. Sadece şu dönüşü sağlamakta, düzlüğü yakalamak için yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir saniye, batamadım. Bu da beş. Bahsettiğim gibi biraz sıkı tutan bir elim var ne yazık ki. Gerçi bu bir artı gibi benim için. Bir sıra daha gidiyorum dönüşte. Dönüşte gördüğünüz gibi sonda söylemeyi unutmuş olabilirim ama görmüşsünüzdür. Bir zincir çekerek dönüyorum ki şuradaki düzlüğü yakalayabileyim. bir, iki, üç, dört ve beş.
Şimdi burayı ben dikiş payı olarak kullanacağım. Bu ikisini birleştireceğim. Gördüğünüz gibi burada da şöyle göstereyim. Bakın. Şu kısım olacak. Burayı birleştirmede kullanmışım. Aynı bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bunu birleştirmede şu gördüğünüz gibi ben ilk e, birleşimi biraz sıkı tuttuğum için bir küçüğüyle dörtle yapacağım birleşmeyi. Hapishane işinde şöyle bir ayrıntı var, onu anlatayım. Bu gördüğünüz ilmekleri ters kısımdan oluyor. Şöyle, yani şurası size düz olabilir. Bu şekilde birleştirmeyeceğiz. Şöyle değil, ters olan, zincirin ters olan kısmından birleştirmemizi yapacağız. Şu şekilde birleştirirken her bir zincirin, gördüğünüz şu zincirlerin her birinin şu alttaki iki bacağından sağ bacağını kullanacağız dolmada. Hep bu sağ bacaklara batacağız. Şuradaki görmüş olduğunuz sağ bacak kısımlarına batacağız. İlk başta kafanız karışabilir ama sonradan çok net bir şekilde nereye batmanız gerektiğini göreceksiniz. Evet, ilk başta dedik şu bir değil, şu soldaki değil, sağdaki ilk bacağa batıyoruz. Sağdakini ilk aldığımızda, bir saniye alamadım. Şöyle, ilkinde ben zorlanıyorum herkes gibi. Sonrasında zorlanmayacaksınız. Şöyle çıkarıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu birleştirmiş olduğumuz kısım. Şimdi bundan sonra hep bu sol değil sağ kıs bacağı alırken, ama şöyle de olur. Artık böyle tutmadığımız için, düz tutmadığımız için, yan tuttuğumuz için şöyle de bakabilirsiniz. Üst bacak değil alt bacak. Her zaman şu üst bacak değil alt bacak. Gördüğünüz gibi şu alt bacaklara batarak ilmeğimizi alıyoruz. Şuraya batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Bundan sonrasında ben yine bir numarada, bir yarım numara büyük olan dört buçuğu kullanacağım. Her zaman alt bacağın kaldırarak altından ilmeğimizi alıyoruz. Şu üst değil alt bacak. İlk yaptığınızda benim gibi sıkı yaparsanız zorlanabilirsiniz ama sonrasında kolaylaşıyor.
Biraz da ipim kalın olduğu için. Bu başlangıç kısmı, yani birleştirdiğimiz kısım şu üst bacak, şuradaki alt bacağı alıyoruz. Bakın hemen şöyle elimi parmağımı sokarak göstereyim. Şu üst bacak değil, şu kısmı alarak birleştiriyoruz. Her zaman bundan sonra gördüğünüz gibi hep şuradaki, bakın. Her zaman şu bacağı, alt bacağı, bu üst bacak, şu alt bacağı alacağız. Çok güzel bir model. İçi dediğim gibi ilk başta bahsettiğim gibi tok olduğu için elinizde de çok şık duracaktır, rahat olacaktır. Kalınlığını istediğiniz sayıyla ayarlayabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Boyutunu da yaptıkça çantanızı arzu ederseniz uzun yaparsınız, arzu ederseniz kısa yaparsınız. Kağıt iple de yapılabiliyor. Makrome ipiyle de yapılabiliyor. Ben bunu kağıt iple de çok denedim ama makrome daha önce yaptığım motifli çantalarımın saplarında da çoğunlukla bu hapishane işi dediğimiz sap modelini kullandım. Lila'da da çok güzel durdu. Ben bunu küçük bir çantada elde tutmalı e, sapı olarak kullanacağım. Çantamın da sonradan yapılışını zaten paylaşırım sizinle. Şu an sadece sapını koyuyorum, videosunu koyacağım. Gördüğünüz gibi şu model olacak. Bakın örnek çıkmaya başladı bile. Şu dikme yerini şöyle bir açalım. İlerledikçe o dönüş, dönüş yerlerini, şu çizgi olan dönen çizgilerin ne kadar daha belirgin olduğunu fark edeceksiniz. Yapımı kolay. İlk başta kafanız karışabilir ama yaptıkça ne kadar basit ve güzel bir sap modeli olduğunu fark edeceksiniz siz de. Eliniz alıştığında zaten çok rahat ilerliyorsunuz. Kolay ilerleyen bir model. Evet, ben biraz böyle yapmaya devam edeyim. Bir süre yaptıktan sonra hızlı ilerliyor zaten. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle sessiz sessiz dokumaya devam ediyorum ben. <laughs> Hep alt bacağı alacağız dediğim gibi. Bakın bir süre sonra yaptıktan sonra zaten gördüğünüz gibi o alt bacaklar düzleniyor. Hangi bacağı almanız gerektiğini, ilmeğinizi nereye batırmanız gerektiğini, tığınızı çok rahat görebiliyorsunuz. Alımı da kolaylaşıyor yaptıkça. Çok fazla sıkmamaya çalışın. Ben sıktığım için büyük numara tığ kullanıyorum. Ki ipim de zaten gördüğünüz gibi pamuklu makrome kalın ip olarak geçiyor. Bayağı tok duracak bir sap olacak. Bu yüzden en fazla ilmek sayısını altıda tuttum. Gördüğünüz gibi sapımın kalınlığını çok rahat bir şekilde şöyle göstereyim. Tutumu kalın bir sap modeli oldu. Yani yedi yaparsak daha da kalın olacaktır. Tekli yaptığımızda evet yedi iyi olur ama pamuklu makrome kalın olduğu için ben altıda tutmak istedim. Şöyle ilerliyoruz. Bakın örnek ne kadar güzel görünmeye başladı. Örgü yaparken ipinizin sürekli e, koltuktayken veya masadayken düşüp yuvarlanmasını engellemek istiyorsanız ben iplerin her zaman dış kısmından değil makromelerin iç yumağın iç kısmından alırım. Bu sayede ipim sabit durur. Örgümü rahat yaparım. İp kovalamak zorunda kalmıyorum. Bu da sizler için küçük bir tüyo olsun. Rahatça örgünüzü o sırada yapabilirsiniz. Çünkü ipinizin yumağı sabit duruyordur. Gördüğünüz gibi rahatça içinden çıkar. Evet, ben bayağı bir ilerlettim galiba. Şöyle bir bakalım, ölçelim. Çok az bir şey daha dokuduğumda aynı uzunluğa gelecek gibi. Şöyle bir kontrolünü yapalım. Evet. Şu kısma geldiğimde aynı sıraya, şunları ben aynı ölçüde sıraya getireceğim başlangıç kısımlarını. Şuraya kadar dokuyacağım. Yani bir iki ilmek daha dokuyup keseceğim.
Evet, kesme yerine geldim. Şimdi buradan sonrasını sapın dikiş kısmını yapacağım. Son yaptığım sık iğneden sonra bir zincir çekip geri dönüyorum. Ve normal bir şekilde sık iğnemin üstüne normal sık iğne gördüğünüz gibi normal sık iğne kısmına yapıyorum. Tekrar göstereyim. Normal sık iğne gibi kullanıyorum. Üstüne artık bacakları değil üst kısmına batıyorum. bir, bu iki, üç, dört ve şurada beşinci olan. Biliyorsunuz altı ilmekte şu kısmı ortası altı oluyordu. Onu almıyoruz. İlk başladığımız gibi beş ilmek şeklinde alarak ayırıyoruz bacakları dikme kolu olsun diye. Bir zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle yakınlaştıracağım. Ve dikiş bacağını da oluşturmuş olduk. Burada bir zincir çekiyorum. Dikme payı olarak bir miktar ip bırakıyorum ve kesiyorum. İpimi de oradan çıkararak kilit atmış oluyorum. Şöyle göstermek istiyorum örneğimi. Umarım yararlı olmuştur videom sizlere. Videolarımın devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz farklı modeller varsa lütfen yorum kısımlarına bunları yazın. Sevgiyle ve sağlıkla kalın. İyi günler dilerim.